Kankiler birkaç gün boyunca, yani tahminimce çarşambaya kadar yayın olmayacak. Biraz kendimi dinlendirmem gerekiyor. Çünkü son dört gündür abartmıyorum on beş saat anca uyumuşumdur doğru düzgün. Yani sürekli iş, sürekli oraya git, yol çek, bunu yap, işte planlama defteri biliyorsunuz, sürekli onunla ilgili masraflar çıkıyor. İşte designer'ına para ver, işte renk, şeyin matbaasıyla uğraş, şununla uğraş derken bir yandan işte Mert'in kendi evinde bir stüdyo kurup orada derece öğrencilerinden, hatta bunlardan biri de Türkiye birincisi, sizlere böyle ders anlatması için ücretsiz bir şey sağlamayı düşünüyoruz. Onun için bir sürü masraf çıkacak. Yaklaşık bir on bin T L aşkın e, kamera, ışık, arka fon, bir şeylerle uğraşacağız işte. Bakayım, çok da şey yapmayayım ama yakında bir matematik kampı tarzında sizlerle on on beş gün boyunca işte sabah saat dokuz on buçuk arasında matematiklerimizi çözüp yarım saat mola verip aralarda birazcık Mert'i de yayına davet ettikten sonra bir buçuk saatte eksiklerimize odaklanacağımız bir kamp düşünüyorum. Derken her şey böyle üstüme geliyor artık. Bir sürü iş görüşmesi, avukatla birkaç işimiz oluyor artık, bu işin resmi boyutu, yasal boyutu derken kafam çok dolu, bir şey yapamıyorum. Ondan dolayı sizlere de bu yani de enerji, de enerji der neyse işte. Hani bu halimi sizlere yansıtmak istemiyorum. Eski yayınlardan idare edin şimdilik. Sizleri seviyorum. Vallahi sizler için uğraşıyoruz abi. Yani kitaplar için dilendiğim indirimin haddi hesabı yok. Muhtemelen güzel bir indirim de gelecek. Bakalım, sizleri seviyorum abi. Hoşçakalın. Bay bay. Böyle bay bay.